Herkese merhaba arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarımı sormuşsunuz. Hassasiyet ve kontrol ayarlarım. Bunları göstereceğim size. Şuradan bir araç alalım. Şimdi 3x çok kullanmıyorum da ben yine de göstereceğim size. Nereye atsak? Ayakta atıyorum. Lazer hassasiyetim. 4x genelde ben videolarda da gördüğünüz gibi genelde 4x kullanıyorum hep. 3x'de kullanıyorum ama 3x'i şu şekilde 6'yı yani 4'e doğru çekiyorum, herhalde 4 oluyor. Ama ben onu 4x olarak kullanıyorum. Şimdi ne kadar da hassasiyet ayarımı versem sonuçta burada düz duran hedefler var. Diğer videolarda da çeken arkadaşlar var hassasiyet videosu. Düz hedefe sıkıyoruz sonuçta, bir hareket eden bir şeye sıkmıyoruz. O yüzden yani benim hassasiyetimi de alsanız ister istemez farklılık gösterebilir. Benim şöyle yapabilirsiniz. Benim hassasiyetim üzerinde kendiniz ayarlamalar yapabilirsiniz. Ben iPad Pro kullanıyorum. Şimdi ekran ayarıyla herkesinki aynı değil. Telefonla uymayabilir ama Apple telefonlara genelde uyuyor. Yani ben arkadaşlarım da istiyor Apple kullananlar, yani iPhone kullananlar, onlara uyuyor. Siz yine bir ayarlama üstünden, hassasiyet üstünden kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi 3x'i fazla kullanmıyorum. Mecbur kalmadığım sürece. Çok, yani nasıl söyleyeyim, 3x çok düz gidiyor benim mermilerim. Adamı ayarlayamıyorum vururken.
Bu da herhalde 4x. 6x çok nadir Erangel oynarken atıyorum sprey. Yani çok uzak mesafelere atıyorum. Mesafelerde falan 6x kullanmıyorum daha doğrusu. Kullanan arkadaşlar vardır ama hassasiyeti düşük kalıyor 6x'in biraz orta mesafede. Kontrol ayarlarım bu şekilde. Burası işaret, yatma, kalkma, diğerlerini biliyorsunuz zaten.
Watch out!
Şimdi başka ne gösterebilirim? Genel ayarlarım böyle. Buradan bakarsınız yapmak istediğiniz bir şey varsa. Gelişmiş kontroller. Çok amaçlı işaret. Atla tırman bende ayrı. O da neden? Duvar arkasında biriyle fightlarken buna bastığımızda tırmanıyor ve şöyle göstereyim. Tırmandığında adam seni rahatlıkla vurabiliyor ama şuna bastığında sadece zıplıyor. Ki adamın önünde kalmayayım diye. Şurada göstereyim. Buradan bastığımda da buraya silahsız bir şekilde tırmanıyor. Ama burada buna bastığımda ne kadar basarsan bas tırmanmaz. Ve adamın önüne silahsız bir şekilde çıkmamış oluyorsunuz. Genelde ben genelde KNT kullanmayı seviyorum. İşte giden arabalar olsun. Duran hedef vurmakta biraz zorlanıyorum ama öyle hareketli hedeflere daha çok güzel aim alabiliyorum. Araçtır, uçan araçtır, gemidir. Öyle şeylere vurmayı daha rahat buluyorum. Bazı arkadaşlar videolarıma şey demiş, 8x'i 4'e çekiyor diye. Çünkü yani arkadaşlar şimdi yani yanlış anlamayın, çoğu oyuncu alıyor eline AVM'yi, yatıyor bir yere, buradan böyle scope açıyor, yattığı yerden adam vurmaya çalışıyor. Ya da uzak fight atıyor. Bir kayanın arkasına bir cover'a geçiyor, böyle bu şekilde bakıyor, oynuyor. Ama ben böyle oynamıyorum. Ben 4'e çekiyorum. Biniyorum aracıma, giderken koyuyorum bir tane. Biniyorum aracıma giderken, ama bunu 8'de de yaparsın ama el alışkanlığı önemli. Ben 8'e çok alışkın değilim. 8'e ne olur? Şurada bir düşman olur.
Watch out!
O zaman çekerim 8'e. Vururum. Şuraya geldiğinde düşman 4'e çekiyorum. Çünkü kontrol, yani şöyle söyleyeyim, 4'ü kontrol etmesi daha kolay geliyor bana 8'le.
8x'im yokken 4 kullanıyorum paletede. Ya da 6 kullanıyorum. Ha, bazen bazı videolarımda da işte yok kendisi vurmuyor. Havanın yerine takım arkadaşı vuruyor bilmem ne. O tür yorumlar yapılmış. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi her oynadığım maçı kayda almıyorum. O da önemli anlar diye bir şey var oyunda. Şuradan göstereyim. Bazı arkadaşlar bilmiyor önemli anların ne olduğunu. Yani bu oyunun bize verdiği bir şey. Şurada en aşağıda bir yerde olması lazım herhalde. Varsayılan, konum işaretleme, şarjör, patlar. Neredeydi bu önemli anlar? Önerilen yerleme. Yani burada bir yerde olması lazım. Ben hatırlıyorum açtığımı da. Yani bu senin oyun içinde yaptığın vuruşlar olsun, spreyler olsun, bunların kaydını alıyor. Yani hepsini almıyor. Yeri geliyor çok güzel vuruşlar çıkıyor. No scope atıyorsun bir yerden bir yere veya düşmana. Onları kayıt almıyor. Bazen de bot vuruyorsun. Bot geliyor önüne. Onları kayıt alıyor. Şimdi ben onu ayarlamıyorum sonuçta. Önemli anlarda ne çıkarsa onu ben paylaşıyorum. Burada bir yerde var ama önemli anlar tam bulamıyorum şu an, göremiyorum. Ondan sonra neyse ona bakarız sonra. Grafikler. Ben akıcı 90 FPS renkli oynuyorum. 2x düzgünleştirme açık. Ekran parlaklığım şarjımın durumuna göre düşürüyorum, geri artırıyorum. Grafikleri otomatik ayarla kapatta kullanıyorum cihazımın ısınmaması için. Burası böyle. Efektler. Ses aşırı yüksekte kullanıyorum. Diğerleri böyle. Zaten ses banım var bu ara. Açılmasını bekliyorum. Bu da kontrol kodum. Kontrol ayarlarım. Kodunu paylaşacağım. Ha bir de şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlar dediğim gibi benim yaptığım vuruşlara işte başkası vuruyor, izliyor falan filan diyor. Onu söylemiştim zaten. Önemli anlardan alıntı olduğu için öyle gözüküyor olabilir. Kod nereden paylaşılıyordu? Şuradan.
Plan 1 kullanmışım. Yalnız şunu söyleyeyim. Benim cihazım telefon değil, tablet. iPad Pro 11 inç ekran. Eğer bu büyüklükte bir tabletiniz falan varsa ayarlar birebir, kontroller uyum sağlar. Ama telefona kodu direkt olduğu gibi yazarsanız geçmeyebilir. Farklı duracak telefonda. Evet, kontrol kodumuz bu. Paylaşıyorum. Şimdi hassasiyete geçelim. Bulut yöntemi. Bulutta paylaş. 4 parmak oynuyorum. Tablet. <coughs> Hassasiyet kodumuz da bu. Paylaşıldı. Ondan sonrası başka ne söylüyor gösterebilirim. Şöyle de göstereyim hassasiyetlerimi size. Kamera hassasiyetim 185, lazer 25, 3x 10, 13. Dediğim gibi 3x'im çok tutarlı bir şey, scope olmuyor. Bilmiyorum telefonda nasıl çalışır veya diğer arkadaşların cihazlarında nasıl çalışır bilmiyorum ama ben 3x kullanmadığım için şimdi bir de her scope'un bir eğim var. Hangi scope'a alışırsanız. Misal 4x mesela kimse 4x kolay kolay sevmiyor. Zor zor bir scope diye ama 4x ile ben daha rahat oynuyorum. Bak. Çok bilmiyorum ya, yavaş geliyor bana. Aslında ayarlı hassasiyetlerini de değiştirip oynayabilirsin ama bilmiyorum, 3x oynamıyorum arkadaşlar. Siz kendiniz bilirsiniz 3x oynayıp oynamamayı. Şimdi hassasiyet, şu kamera hassasiyetim şöyle söyleyeyim. Bu şekilde dönmek için sağa sol. Bak şu an hareket etmiyor. Bunu biz ne yapıyoruz? 185'e aldık tekrar. Bu da kamera bu. İşte şöyle söyleyeyim. Dürbünsüz sağa sola bakmak için. Dürbün olmadığında ya da böyle koştururken sağa sola dönüş hızı. Bu da hassasiyet. Bu da dürbünsüz ateş etme hassasiyeti. Biraz önce bak. Çeviriyorum, hareket etmiyor. Scope açmadan. Şöyle jiroskopla döndürmeden parmakla dönmüyor bu şekilde ateş edince. Bunu ne yapıyoruz? Ben düşük hassasiyet kullanıyorum jiroskop kullandığım için. Siz farklı yapabilirsiniz.
Zaten üsttekiyle bu alttakinin mantığı yani her scope şeyde aynı. Şu mesela 4x ile açıp etrafa bakmak için düşmanlar. Mesela şuradan biri sıksa buraya bakmak için kamera.
Watch out!
Diğeri altındaki de ateş etmek için. Şimdi ateş ederken de parmağımızı aşağı doğru çekmemiz lazım. Jiroskop kullanmıyoruz. Jiroskopumuz yani kullanıyorsanız da jiroskopa çok hakim değilseniz böyle aşağı doğru çekmeniz lazım parmağınızla. Ama ben full jiroskop oynadığım için, yani çok hakim olduğum için jiroskopa hiç parmağımı hiç oynatmıyorum ekrandan. Bu şekilde atıyorum. Tablete eğiyorum böyle aşağı doğru. Parmağımı çekmiyorum bu şekilde. Mesela bir arabaya sprey atacağım. Böyle parmağı çok hızlı bir giden araba olursa o zaman parmakla destek alıyorum. Ama diğer türlü aşağı doğru çekiyorum. Eklentilerim, cihazınız yukarıya doğru tepiyorsa dikey tutamak kullanmanızı öneririm. Şimdi benim şöyle söyleyeyim. Elimde biraz titreme olduğu için ister istemez ben açılı tutamak kullanmak zorundayım. Dikey tutamak öneririm. Dikey tutamakla daha güzel stabil sprey atıyorsunuz mesela duran sabit bir adama. Ama işte şimdi bakın benim fark ediyorsanız ekran oynuyor sürekli. Benim elim biraz titriyor. Bir de tableti oynarken şeyde tutuyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Ben 3x'i veya 6x'in 6'yı 3'e çekince M7 AK bunları da kullanıyorum. Videomda da görmüşsünüzdür. Groza'dır, M7'dir, AK'dir. 3x'i bunlar da daha rahat kullanıyorum. M4'te kullanamıyorum 3x'i. Şimdi yine söylüyorum, duran hedefle hareketli hedef şeydir yani farklıdır. İstediğiniz kadar burada ip gibi sprey atın. Ama hareketli hedefte farklı gösterir. Yani şimdi durduğu için hedef ister istemez sprey kaçırabiliyorsunuz.
Yani kardeşlerim, benden göstermemi istediğiniz herhangi başka bir şey varsa cihazım olarak veya herhangi merak ettiğiniz bir şey. Şunları da söyleyeyim. Ben dört parmak oynadığım için nişan alırken kamera dönüşümü kapalı tutuyorum. O da neden? Buradan açtığımızı farz edelim. Nişan alırken kamera dönüşümü açtığımızda burada bak, hiçbir yere dokunmadığım halde ekran oynuyor yerinden dürbünde. Eğim kayması oluyor. Fark ediyorsunuzdur bak. Eğim aşırı kayıyor dört parmakta. Ama biz ne yapıyoruz? Nişan alırken kamera dönüşümünü kapatıyoruz. Dürbün tuşuna istediğiniz kadar her dokunun yani. Sağa sola çekin, şey yapın. Hiç hareket etmiyor. Ta ki bu eğilme veya şeye herhangi ekranın boş bir yerine dokunduğum anda ekran dönmeye başlar. O da M7'de dikey tutamağı öneriyorum. Şu anda oyuna yeni girdim. Çok elim ısınık değil. O yüzden belki spreylerim biraz kötü olabilir. Zaten 6x kolay kolay kimse oynamıyor yani, öyle bir o mesafede çatışma. Benim olayım 4x. Nerede kalmıştık? Nişan alırken kamera dönüşümü kapatta tutuyorum. Kapalı. Kapalı olacak burası. Uzak dokun neymiş bu? Bu odak uzaklığı ayarı. Bu çok önemli bir şey değil. İstediğiniz şekilde bu dokun da yapabilirsiniz. Basılı tut da yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Eğilme modunu basılı tutta tutuyorum. Eğilirken eğil dürbün aç kapalı. Ben de açtığımızı farz edelim. Şöyle göstereyim. Ben 3 parmak oynarken bunu böyleydi. Buraya bastığımda dürbün açıyordu. Buraya bastığımda dürbün açıyordu. Böyle de dürbün açıyor. Ama 4 parmak oynadığımda bu şey kapalı olması lazım. Misal 4 parmaktaysan bu açıksa sen eğim koydun buraya, bakıyorsun yandan dürbün açılıyor zaten. Dürbün tuşuna dokunduğun anda dürbün kapanıyor. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Eğil dürbün aç kapalı. Kapalı konum alıyoruz. Eğilirken kamera dönüşümü. Eğilirken kamera dönüşümü de şu. Eğilip sağa sola bakmak için. Pikledin. Etrafa bakıyorsun. Yani şöyle göstereyim. Şimdi şuradan eğildin. Böyle pik atıyorsun. Sağa sola bakmak için. Ha, bunu kapatırsan bu böyle sabit kalır. Ne yaparsan yap oynamaz.
Şimdi genelde 3x oynuyor arkadaşlar herhalde. Çünkü ben birkaç kişiyle oynadım mı oyuna denk gelen herkes 3x oluyor. Ayarım böyledir yani. Bundaki ister kullanırsınız ister değiştirirsiniz, bilemem orasını. Geçirgen arayüz, onlar çok önemli değil. Bileşene değişim. Bakış açım 89. Birinci şahıs çok oynamıyorum. 103. Bomba falan atarken kullanıyorum bazen veya arabada giderken sniper atarken kullanıyorum. Nişan yardımı açık olacak. Zaten biliyorsunuz onu. Sprey atarken otomatik olarak adamın üstüne çekiyor mermiyi. Patlayıcı mermi yolu göster. Onu açmıyorum. Onu ben kafam karışıyor açınca. Bombayı çektim mi çekmedim mi belli olmuyor. Varsayılan taşını yakın dövüş. Onları geç. Otomatik iniş kapalı. Varsayılan paraşüt takibi aç. Jiroskop daima açıkta kullanıyorum. Bilmiyorum, jiroskopsuz hiç oynamadım. Yani hiç oynamadım derken jiroskop desteklemediği zamanlar oynuyordum. Ama sonra jiroskop artı siz 4 parmak oynuyorsanız zaten jiroskopla beraber 5 parmak oluyor sizin oynayışınız. İster istemez değişiyor. Grafikleri gösterdik. Butonlarımızı gösterdik. Butonlarda 3. slotta kullanıyorum. Şimdi buradaki slot yavaş geliyor bana. Ama buradaki slot çok hızlı. Şöyle göstereyim size. Joystick'e dokunduğunuzda elinizi bile koysanız ileri geri hareket eder. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Joystick'i hiç oynatmıyorum. Kendi kendine hareket ediyor sağa sola. Sadece üstüne dokunuyorum. Ama joystick harici örnek vereyim, şu ateş tuşunun yanına dokundum. Havaya böyle kalırsınız burada. Hareket etmez. Joystick harici herhangi bir yere dokunursanız hareket etmez. Ama diğer slotta, en baştaki slotta nereye ekranın bu bölgeden ne tarafa dokunursanız dokunun hareket eder. Bilmiyorum, bu bana daha hızlı geliyor. Hareketleri şey yapıyor. Adam daha, yani karakter daha hızlı hareket ediyor. Başka dokunsal geri bildirim, bunlar önemli değil. Nişangah pembe de kullanıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Niye pembe de kullanıyorum? Diğerlerini de çok denedim. Örnek vereyim. Şuradan bir tane böyle burada bir düşman olduğunda konteynerin üstünde düşman farz edelim.
Marked a location.
Burada havaya baktığımda yani biraz bende görme problemi var gibi sanki. Çok şey olarak yani çok şu karşıdaki adam bana ateş etmediği sürece görmüyorum.
Watch out!
Biraz İki kere bakıyorum yani bu adam mı diye. Burada da böyle adam olduğunda bazen açık havada göremiyorum. Sıkıntı oluyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Adamın üstüne eğimi bunu koyabilmek için. Zaten crosshair'iniz bu adamın üstün fight atarken sürekli bunun üstünde olmak zorunda. Ondan sonra başka sizin işinize yarayacak ne var? Başka bir şey yok gibi arkadaşlar. Toplamamız böyle. İşte mermidir, bombadır, ıvır zıvır, sağ sol. Özel yapılandırma kullanmıyorum. Herhangi bir silah özel ayar. Çünkü yani hepsini ayrı ayrı ayar yapmak gerekiyor. Bazen değiştiriyorum o hassasiyetleri. Güncellemeden sonra bir değişiklik oluyor bazen. Cihaz ister istemez her güncellemede spreylerim fark ediyor. Onu ben fark ediyorum. Bazen düşürüyorum, alçaltıyorum. İlerleyen zamanda yine çekerim videosunu her yani değişiklik olursa. Tekrar bir daha göstereyim hassasiyetimi. Videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Şu bir 5N'yi çok umursamıyorum yani, çok kullanmadığım için. Sonuçta 5N birinci şahıs oyuncusu değilim ben. Böyle gösteriyorum. Yavaş yavaş siz SS alırsınız veya video durdurup buradan bakabilirsiniz. Geçelim jiroskop. Jiroskop 350'de kullanıyorum. Aynı zamanda lazer de aynı. Dediğim gibi 3, 2x'i bilmiyorum, kullanmıyorum hiç. Bu 300 nereden yaptım onu da bilmiyorum. Hiçbir şekilde ben ayarlamadım onu yani, neyse. O kendi kendine öyle olmuş. 4x üstteki 4, bak bu üsttekine jiroskop ayarlarını sağa sola bakmak için ve sniper için ayarlıyorsunuz. Alttakileri sprey atmak için. Bak, üsttekiyle alttaki farklı. Mesela 4x burada 116. Orada kaç? 94. 6x 49. Altta 105. 3x 236 yapmışız. Neye göre? Yani 3x kullanmıyorum ama yine de öyle o şekilde bırakmışım. Çok zorda kalmadığım sürece kullanmıyorum. Yine söylüyorum, 3x'im iyi değildir. Ama yine de siz bakarsınız. Belki siz beğenirsiniz 3x kullanıyorsanız. Çünkü eğimine alışkın değilim ben 4x kullandığım için. Onları da gösterdiğimize göre başka ne var arkadaşlar? Başka herhangi bir şeyimiz yok. Arkadaşlar takip edip abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize sevgiler.